Konuşmadık. Yani yönetimle isimler üzerinde konuşmadık ya da yönetimin bana ya hayır hocam o olmasın da bu olsun, yani böyle bir şey yok. Yani transfer eğer olacaksa bu bizim kararımız olacak. Yönetimimizle de koordineli çalışıyoruz. Onlar da sağ olsunlar bu işi bize bırakıyorlar zaten.
Umut'un sözleşmesinden sonra morali nasıl hocam? Çok fazla üzerine sosyal medyada Umut üzerine bayağı yorumlar yapıldı. Şu anda sözleşmesi uzadı. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misin? Futbolcuları
Ben şu kadar söyleyeyim. Umut'un otomatikman sözleşmesi uzamasaydı dahi ben Umut'la sözleşme yenileyecektim. Bu kadar kısa ve öz söyleyeyim. Yani Umut kadar bu takım için mücadele eden, koşan, sahada her şeyini veren kaç tane oyuncumuz var?
Anlaşıldı. Telefona var.
Yani herkes bir Umut ağzına dolamış, vurup duruyorsunuz çocuğa ya.
Anlaşıldı, tamam. İki kişi alıyorum.
Daha ne yapsın yani? Tamam gol atıyor, atamıyor ayrı mesele ama bu takım 25 tane gol atmış. Umut'un oynadığı maçlar da var, attığı goller de var, attırdığı goller de var. Onun sayesinde atılan gollerimiz de var. Yani bir isim alıyorsunuz, onun üzerinden yıpratmaya çalışıyorsunuz. O çocuğu hiç düşünmüyor musunuz siz? Onun ortaya koyduğu mücadeleyi, üzülebileceğini. Yani sosyal medya denen şey zaten kasıtlı olarak belki de bizim takımın iyi gitmesini istemeyen insanlar yazıyor oralarda. Biz bunların etkisinde kalıp onların istediği şekilde mi davranacağız? Ben oyuncularımdan memnunum. Umut'tan da memnunum, diğerlerinden de memnunum. Hiç de kulak asmıyorum sosyal medyaya. Tabii ki sağduyuluyuz. Sağduyulu eleştirileri tabii ki dikkate alıyoruz. Ama kasıtlı bu şekilde yıpratmaya yönelik, takımı parçalamaya yönelik düşünceleri de hiç kale almıyorum açıkça söyleyeyim.
Umut'un bir şekilde sahip çıktınız. Belki şu anda bile size tepki göstereceklerdir. Yani.
Gösterebilirler, gösteren göstersin ama burada bu işi bilen biziz, gören biziz. Bu çocukların ortaya koyduğu mücadeleyi, her antrenman Umut'un %100 oynadığını kim biliyor? Bizim bu oyunculara ihtiyacımız var, böyle oyunculara ihtiyacımız var. Takım için mücadele eden, savaşan, kendi menfaatlerini ikinci plana bırakabilen oyunculara ihtiyacımız var. Takımın menfaatlerini ön planda tutan oyunculara ihtiyacımız var. Ve Umut da bunlardan bir tanesi.